Hanımlar beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Kombine genital estetik operasyonları konuşacağız. Değerli bir hocam var. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Zehra Cansağ şu anda yayın konuğum. Bütün hanımlar ekran başına diyorum. KadınSağlığı konuşuyoruz. Tekrardan hocam günaydınlar.
Günaydınlar.
Bugün operasyonları konuşacağız.
Evet.
Evet, hemen genital estetik alanında yapılan kombine e, genital operasyonlar nelerdir?
GenitalEstetik alanında, e, yaptığımız vajinal ameliyatları birbiriyle kombine edebiliyoruz. Özellikle idrar kaçırma ameliyatları yapıyorsak beraberinde vajina daraltma ameliyatı ya da perine estetiği, iç dudak estetiği dediğimiz labioplasti, bu işlemleri birbiriyle kombine edebiliyoruz. Aynı seansta yapılmanın hasta için birçok avantajı olduğundan, yani birden fazla şikayeti olan hastalarda tek bir sorunu çözmektense kombine bir şekilde ameliyatı yapmanın hasta için birçok avantajı oluyor.
Hı hı. Peki kadınlar ne gibi şikayetler olduğunda bu ameliyatlara başvuruyorlar, sizlere geliyorlar?
Özellikle tekrarlayan doğumlara bağlı genital bölgede organ sarkması olduğunu düşünüyorlarsa, işte ele gelen bir şişlik olabiliyor, vajinal genişlik hissi olabiliyor, idrar kaçırma şikayeti olabiliyor. Sık sık vajinal enfeksiyon geçirmek, özellikle hani, e, perinede açıklık, eski doğumlara bağlı hani kesi yapıldığında düzgün iyileşmemişse, buradaki açıklıktan kaynaklı hastalar sık enfeksiyon geçirebiliyor. Bize en sık başvuru şikayeti genellikle bunlar oluyor.
Hı hı. Bu şikayetler çiftler arasında ne, nasıl bir problem oluşturuyor?
Şimdi sık sık enfeksiyon geçirmeye bağlı olarak, e, ilişkide ağrı durumları ya da hani genital bölgede sürekli istenmeyen bir koku durumu oluşabiliyor. Bu çiftleri en çok rahatsız eden durum. Ayrıca vajinal genişlik olması yine çiftler arasında ilişkide problemlere yol açabiliyor. Hani burada kadın içinde erkek içinde farklı farklı sorunlar var. E, ve bu cinsel problemler hani günümüzde şu anda, e, farklı boyutlarda başka sorunlara yol açabiliyor. En sık sorunlar bunlar oluyor. Yani hem vajinal enfeksiyon geçirmek ve vajinal genişliğe bağlı hani çiftlerde haz azalması, ilişkide haz azalması en sık gördüğümüz konular.
Hı hı. Peki genital estetik ameliyatlar istek mi, ihtiyaç mı?
İkisi de diyoruz. Çünkü yani şöyle, e, biz genital estetik, vajinal estetik operasyonlara sadece estetik olarak bakmıyoruz.
Mecburi mi? <laughs>
Yani ismi öyle geçse de aslında çoğu fonksiyonel ameliyatlar. Yani hastada, e, vajinoplasti, vajina daraltma ameliyatı yaptığınızda burada sadece estetik bir görüntüyü düzeltmiyorsunuz. Aynı zamanda hastanın sık vajinal enfeksiyon geçirmek gibi bir sağlık sorununu çözmüş oluyoruz. İdrar kaçırma ameliyatlarını yaparken yine beraberinde vajinoplasti ya da perine estetiği yapmak, labioplasti dediğimiz iç dudak estetiğini yaptığımız zaman yine hastaların o bölgedeki Mesela kıvrımların, yani katlantının fazla olması, hasta iç çamaşırı giyerken rahatsız olabiliyor, sık enfeksiyon geçirebiliyor, eee, ağrılı cinsel ilişkiye yol açabiliyor. Böyle sorunları da düzeltmiş oluyoruz. Aslında bunların hiçbiri baktığımız zaman estetik, eee, operasyonlar değil. Yani estetik kaygıyla yapılan operasyonlar değil. Ha sadece evet bazen genital bölgesine baktığı zaman oradaki görüntü hoşuna gitmediği için de labioplasti gibi operasyonlar için başvuran hastalarımız oluyor. Ama çoğunda aslında şikayetler fonksiyonel şikayetler, yani esasında var olan. Birçok hasta söylüyor bazen, diyor ki hani aslında yani estetik kaygım yok ama ben oradaki açıklıktan rahatsızım. Bundan kaynaklı olarak sürekli enfeksiyonum oluyor. Yani hayat kalitesi çok bozuluyor.
Düz, düşüyor.
O, evet, yani o yüzden mantarlar, yani kronik kandida, vajinal enfeksiyon dediğimiz durumları sürekli yaşıyor.
Mantarlar, enfeksiyonlar.
Bu hayat kalitesini çok bozan bir durum gerçekten. Hani baktığımız zaman evet, ismi genital estetik operasyonlar ama çoğu aslında fonksiyonel ameliyatlar.
Hı hı. İhtiyaç.
Evet, ihtiyaç.
<laughs> Günün sonunda ihtiyaç.
Aynen.
Peki, e, genital organların sarkmasında en önemli sebepler nelerdir?
Tekrarlayan vajinal doğumlar. Yani birden fazla çocuk doğurmuş, vajinal doğum yapmış hastada daha sık organ sarkması görüyoruz. Yine yaşa bağlı, hiç doğum yapmadığı halde ya da sezaryen doğum yaptığı halde vajinal dokuda genişlik sarkması olan hastalar olabiliyor yaşa bağlı olarak. Kilo alıp verme, bunu özellikle bu dönemde çok sık görüyoruz. Çünkü obezite cerrahisi alanı da çok geliştiği için e, ileri kilodaki hastalar özellikle operasyonlardan sonra ciddi kilo kayıpları yaşadıkları zaman e, bu hastalarda vajinal dokularda da sarkma görüyoruz. Yani otuz kırk kilo verdikten sonra bakıyor o bölgede de bir sarkma oluşmuş. Yani doku kaybı oluşmuş, yani organ sarkma, yağ dokuda azalma olduğu için e, bunlar çok sık oluyor özellikle. E, yaştan bahsettik, yine ileri yaşlarda daha sık görüyoruz bunları. Yani en sık sebepler bunlar diyebiliriz.
En sık sebepler.
Hı hı.
Peki ameliyatlar için nasıl bir öncesi sonrası plan yapıyorsunuz?
Eee, şimdi öncelikle has Aynen, yani hastanın önce beklentileri ve şikayetleri neler?
Onu da çok merak ediyorlar.
Yani hasta neyle, neden dolayı muzdarip ve nasıl bir beklentisi var? Bunu planlamasını yapıyoruz. Doğru bir muayene. Muayene esnasında hastaya birebir göstererek hani hangi alandan özellikle rahatsız, nasıl bir beklentisi var, hastanın ek hastalıkları var mı, kullandığı ilaçları var mı, ameliyat sürecini ve mutlaka sonrasındaki süreci detaylı konuşuyoruz hastayla. Eee, sonrasındaki süreçte mutlaka istirahat öneriyoruz. Yani yoğun çalışan bir hastaya ben mutlaka söylüyorum, bir hafta on gün boyunca bir istirahat edebileceği bir zaman oluşturmasını istiyoruz. Yakın zamanda bir tatil planı varsa yaklaşık dört altı hafta kadar havuz denizi yasakladığımız için yaz döneminde Bu hastaların tatil planına göre ameliyat planlıyoruz. Yine altı hafta kadar cinsel ilişkiye ara vermelerini istiyoruz. O yüzden öncesi sonrası planlamada hastanın hangi dönemde yaptıracağı, hayatını buna göre bir organize etmesi gerekiyor. Eee, kişiyle hani öncesi sonrasındaki her şeyi çok detaylı konuşmak gerekiyor. Detaylıca konuştuğumuz zaman hasta kendisini neyin beklediğini çok daha iyi biliyor. Ve tabii hekimin söylediği şeyleri doğru uygulamak. Ben özellikle labioplasti, yani iç dudak estetiğini çok sık uyguluyorum ve hastalara hep şunu söylüyorum. Bakın ben ne kadar iyi bir cerrahi de yapsam sizin doğru bakımlarınız çok önemli. O yüzden daha ameliyattan önce sonrasında geçirecekleri, yani o bakım sürecini detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bu da hastalarda ciddi bir rahatlama sağlamış oluyor. Yani kendisinin neyin beklediğini, neler yapacağını çok iyi bildiği için, e, sürecimiz daha konforlu bir şekilde geçiyor.
Hı hı, kesinlikle. Peki genital estetik operasyonlarda hastane, yatış her zaman gerekiyor mu?
Çoğu işlemimiz aslında günübirlik işlem. Özellikle bu dolgu, P R P, beyazlatma tarzında hani kısa işlemler, e, ve bazı iç dudak estetiği, labioplasti operasyonlarının bir kısmı hiç hastane yatışı gerektirmeden aslında günübirlik yapabiliyoruz. Ama kombine vajinal operasyon yapıyorsak, özellikle beraberinde idrar kaçırma ameliyatı varsa, vajina daraltma, perine estetiğinde mutlaka bir gün hastane yatışı öneriyorum. Ve özellikle şehir dışından gelen hastalarımız çok oluyor. Bunların bir gece hastanede kalması, istirahat etmesi, ertesi gün yolculuk yapması çok daha uygun oluyor.
Evet, bir gün misafir ediyorsunuz yani.
Evet, mutlaka.
Hı hı. Hangi yaş aralığında bu ameliyatlar yapılabiliyor Zehra Hanım?
on sekiz yaş üstü aslında herkeste bu ameliyatlar yapılabiliyor. Yaş, e, yani menopoz dönemi için de bizim bir yaş üst sınırımız yok aslında. Özellikle labioplasti için bize çok sık soruluyor. Bekar hastalar, e, ve hani on sekiz yaş sonrası olmasını istiyoruz. Yani bekar, evli fark etmeden herkes aslında labioplasti operasyonu yapabiliyoruz. Bizim istediğimiz sadece on sekiz yaş üstü. on sekiz yaş altı çok nadiren aile onayıyla bazı oradaki, e, genital malformasyonlar diyeyim, şekil bozuklukları aile istemiyle, onayıyla yapılabiliyor ama tercihen, e, dokuların da hani tamamen, e, görüntüde oturması için on sekiz yaş sonrası daha doğru bir dönem.
Ergen. Hı hı. Evet, tabii gelişimini tamamlamış oluyor.
Gelişimini tamamlamış olması gerekiyor.
Öbür türlü ergen olarak zaten
Ergenlik dönemi olduğu için hani o dönemde yapmıyoruz.
hı hı, yapılmıyor. Her kadın yaptırabilir ama değil mi? Yani mesela şu kişi şunlar şunlar yaptıramaz, bu yaş grubuna yapmıyoruz dediğiniz bir durum var mı?
Yani şöyle, öncelikle hastanın psikolojik sağlığı çok önemli. Yani psikolojik olarak bir, e, beden algı bozukluğu olmaması gerekiyor. Yani mesela hiçbir problemi yok aslında, yani muayene ettiğimiz zaman. Ama hastada beden algı bozukluğu varken, ondan sonra, çünkü böyle bir hasta grubu da var. Hani sürekli işte burun estetiği yapıyor, sürekli dolgular yapıyor ve hiçbirini beğenmiyor. Bu hasta grubu bence en önemli problem hasta grubu olabilir. Hani hastanın o yüzden ne istediğinin farkında olması, sonrasında onun nelerin beklediğini bilmesi ve psikolojik durumu çok önemli. Yoksa onun dışında bizim için hani bir şu hasta yaptıramaz, e, dediğimiz bir hasta grubu yok.
Hı O dediğiniz şey biraz böyle değil mi? Takıntı haline geliyor.
Evet, yani memnuniyetsiz.
Memnuniyetsizlik. Yani yüzde memnuniyet yaşan genital estetiğinde de aynı şekilde olabiliyor mu?
Evet, ben, eee, yani daha önce mesela yaşamıştım.
Aa,
Yani üç kez burun estetiği operasyonu olmuş hastada. Yani labioplasti için bana geldiğinde çok detaylı bir şekilde inceledim. Neyden dolayı memnun kalmamış? Çünkü bir, bana yaptırdığı operasyondan da tekrar memnun kalmayıp bir daha bir daha operasyon isteminde bulunabilir. Yani üç kez burun revizyonu çok ciddi bir şey ve aslında gayet de güzel bir burnu var ama memnuniyetsiz bir hasta grubuysa bu hastalarda önemli. Yani psikolojik durumu tabii biz hekimler hastayı sadece fiziken muayene etmiyoruz.
psikolojik biraz.
Aslında hastayla konuşurken hastanın psikolojik durumunu da ölçüyoruz.
Zehra Hanım, çok teşekkür ederim bu güzel bilgilendirmeler için.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Ne demek. Sağ olun, teşekkürler.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.